Hakan Sancar'ın podcast'ine hoş geldiniz. Bugün ilk bölüm, neler konuşacağımızı falan fistan hiçbir şekilde düşünmedik. Giriş bölümü olarak düşünebilirsiniz. Bu podcast'leri bir YouTube kanalına ve de bir Spotify açmayı düşünüyorum. Onu da paylaşacağım. YouTube Müzik'ten de falan dinleyebilirsiniz bunları. Güzel bir şekilde bir podcast selselesi, zelzelesi <laughs> başlatıyorum. Neyse, ilk podcast. Her şey mükemmel olmak zorunda değil. Ama önemli olan sadece başlamak. O yüzden bu podcast'i çekiyorum. Bu konuda hani konuklar falan alacağız. İlk önce Engin'i alacağım konuk olarak. Sizinle çok güzel başarıya gitme konusunda, o konuda, bu konuda, her türlü konuda konuşacağız. Daha genel olarak erkeklere hitaben olacak. Çünkü işte ne bileyim başarı, kadınlarla ilişkiler, işte sporda gelişim, işte iş hayatında gelişim, parasal anlamda gelişim, finansal özgürlüğe ulaşma falan fistan gibi konuları ele alacağız. Bunun için podcast'imizi her hafta yeni podcast'imiz geliyor. Takip etmeyi unutmayın. Güzelce dinleyin. Aldığınız bilgileri falan not alın ve kendinize bir şeyler çıkartmaya çalışın. Instagram'ım Hakan Sancar 7. Oradan beni takip edebilirseniz çok mutlu olurum. Bir yandan da hani gelişelim falan fistan hesabı. Böyle podcast tanıtım şeyi yapmış olduk. Ses kaydı yapmış olduk. Podcast tanıtım ses kaydı.